Vın, uçak havalanıyor. Vın, vın.
Ve ben şimdi de havalanıyorum. Şimdi de iniyorum.
Hey, neden benim yaptığım şeyin aynını yapıyorsun?
E, bu bir oyun, birbirimizi taklit ediyoruz.
Aa, öyle mi pekala?
Hadi beni takip et. Hop hop
hop hop hop hop hop hop hop hop hop.
hop
Şimdi benim sıram. Bir, iki, üç, çök. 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 Bir, iki, üç.
Ay şimdi sıra bende. Çu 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 çu.
Siz ne yapıyorsunuz?
Birbirimizi taklit ediyoruz. Oynamak ister misin?
Ah evet.
Tren kalkmaya hazır. Çu çu
çu çu çu çu çu çu çu çu çu çu çu.
Cik
cik cik cik cik cik cik cik cik cik cik cik cik cik cik cik cik.
Dıgıdık
dıgıdık dıgıdık dıgıdık dıgıdık dıgıdık dıgıdık dıgıdık.
Ha, durun, şimdi sıra bende. Dans etmeye ne dersiniz?
Tamam olur.
Peki.
Bir, iki, üç, dört.
Bir, iki, üç, dört.
Ve yuvarlan.
Ve yuvarlan.
Ve yuvarlan.
Çok iyi. Şimdi en baştan başlayalım.
Bir, iki, üç, dört. Ve yuvarlan.
<laughs> Şimdi devam edelim. Böyle, böyle, çök ve zıpla.
Böyle, böyle, çök ve zıpla.
Bobo, beni taklit etmiyorsun.
Yanlış yapıyorsun.
<laughs>
Şimdi iyi bakın. Bu çok zor. Hep birlikte.
Şimdi siz beni izleyin. Bu kez hatasız yapacağım.
Bir,
iki, üç, dört
ve yuvarlan.
Yukarı, yukarı ve aşağı
ve zıpla.
La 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 la. La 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 la.
Tamam, çok iyi ama taklit yapamadın.
Evet, bizi taklit edemedin.
Tabii. Çünkü şimdi oynadığımız oyun taklit etmemekte, onun için ben kazandım işte.
Trotro ve Hazine Avı.
<laughs> Şimdi bir ters takla. Hey! <laughs> Merhaba baba. Aa, çok güzel bir top.
Bu doğum günü hediyem. Sen de oynamak ister misin?
Aa, evet lütfen.
Yakala.
<laughs>
Aa, oo.
Hey Trotro, bu kafayla vurulacak bir top değil.
Aa, hayır ama çok uzaklara kadar vurabilirim.
Hey topum!
Topu ilk alan kazanır. <laughs>
<laughs> Topum nerede? Kayboldu.
Çok uzağa gitmiş olamaz. Bir fikrim var. Baba, hadi hazine arayalım. Bulacağımız hazine de senin topun olacak. İlk bulan oyunu kazanmış olur. Sen sebze bahçesine bak, ben de çiçek bahçesini arayayım.
Pekala Trotro. Hmm, burada yok, göremiyorum. Hey, o da ne öyle? Trotro, gel de bak.
Topu buldun mu?
Hayır ama şuna bak.
Aa, şimdiye dek hiç böyle bir şey görmemiştim. Aa, şuna bak baba. Bak bak. Birkaç tane misket.
Aa, burada da bir tane var.
<laughs>
<laughs> Aa, Trotro, burada biraz çilek buldum. Hmm.
Çok lezzetliymiş. Hadi hepsini toplayalım. Hey, şu parlak şey de ne? Aa, çok güzel bir bilezik ve üzerinde değişik renklerde inciler. Bunu Zoe'ye vereyim.
Bak Trotro, üstünde resimleri olan küçük misketler buldum.
Aa, olamaz. Bunlar tabak parçaları. Tüm hazineyi şu kovanın içine koyalım. Aa, şimdi de topunu buldum baba.
Aa, topum. <laughs> Gerçekten çok iyi saklanmış. İkimiz de hazine aramayı çok seviyoruz.
İkimiz de hazine aramayı çok seviyoruz.
<laughs>
<laughs>
Trotro ve market.
La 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 la. Beş tane pastamız var. Şimdi onları süsleyeceğim.
Şu topladığım çiçeklere bak Lili.
Aa! Ha evet.
Harika olacak.
Merhaba efendim. Bir demet çiçek alabilir miyim lütfen?
Bu size bir keke mal olur efendim.
Çok pahalı sayılmaz. Alıyorum.
Teşekkür ederim. Hoşça kal Zoe.
Merhaba efendim. Hmm, çok güzel kekleriniz var. Ah!
Ya, özür dilerim Zoe, isteyerek yapmadım.
Marketçilik mi oynuyorsunuz? Biz de oynayabilir miyiz?
Evet ama sizin tezgahlarınız nasıl olacak?
Ne?
Ee, e, e.
Ee, ben nasıl bir tezgahım olacağını biliyorum. Biraz bekleyin.
Ben ne yapacağımı bilmiyorum ama kek yapabilirim.
Aa hayır, başka bir şey bul. Kek yapan benim.
Gelin, gelin, gelin. Gelin ve hedefe top atma yarışına katılın. Bir kek veya bir demet çiçeğe bir atış.
Aa, aa, ben, ben, ben oynamak istiyorum.
Gelin, gelin, gelin.
Dur. İşte sana bir demet çiçek.
Pekala, al bakalım.
Ah! Evet, evet, evet.
Sıra bende, sıra bende Bobo. Oyun için sana bir tane kek veririm.
Pekala, al bakalım.
<laughs> Ah, çok eğlenceli. Oynamaya devam etmek için daha çok kek yapacağım.
Ben de öyle karşılığını bir sürü demet çiçekle öderim. Ben de ne yapacağımı buldum. Bekleyin, şimdi geliyorum.
Nereye gidiyor?
<laughs> Ben de işimi buldum. Teslimat işi yapıyorum. Bütün kargolarınızı hızlı taşırım. Rın rın. Trotro hızlı teslimat hizmeti her zaman hazır. <laughs>
Trotro ve balık oltası.
Baba çabuk, baba çabuk. Yeni oyunumla oynamak istiyorum.
O zaman hortumu getir Trotro.
Hemen getiriyorum.
Şimdi musluğu açabilirsin oğlum.
Aa. <laughs> Evet, yeşili atalım. Beyaz balığı da, kırmızı da gitsin. Evet, şimdi balık avına gidiyoruz. <laughs> Ah, kaçırdım. Oo, yine kaçırdım. Çok iyi değilsin Bay Kırmızı. Ben yeşili deneyeyim.
Aa, baba, baba.
Sorun nedir Trotro?
Balıklar onları yakalamama izin vermiyorlar.
Yine dene ve biraz daha sabırlı ol. Sonunda yapacaksın. Hadi bakalım.
Aa, bir balık tuttuk, yaşasın.
İşte böyle.
Aa, bir tane daha. Bunu sadece kendi başıma tuttum.
Trotro, Trotro, ben de seninle oynayabilir miyim? Bu oyunda çok iyiyimdir. Bak şimdi. İşte böyle.
Geri ver, benim o, benim.
Hey! Ne kadar budalayım. Benim de balık avı oyunum var. Hemen gidip alayım. Hadi yarışalım.
Pekala ama herhalde ben kazanırım.
Hazır mısın? Başla. Bir balık.
Bir ördek. Bir balık.
Bir ördek.
Huhu, balık avlama yarışması mı yapıyorsunuz?
Hı hı.
Hı hı.
Bekleyin, ben de sizinle oynayacağım. Özür dilerim.
Aa, Lili, ördeğimi kaçırttın.
Ha?
<laughs> Ben de kırmızı balığı tuttum. <laughs>
Ama bu haksızlık.
Aa Lili, her defasında bir tane tut, yoksa o ağla çok kolay yakalarsın.
Peki. Öyle olsun. O zaman hepsini yine suya atın ve baştan başlayalım.
Tamam.
Tamam, olur.
Trotro, Lili, Bobo, içecekler hazır.
Oo.
Ha.
Aa.
<laughs>
<laughs>
Yüzme havuzunda ne kadar çok şey varmış öyle.
Evet var. <laughs> Buraya pek çok arkadaş davet ettik.
Trotro ve Scooter.
Hey!
Oho, merhaba. Yeni oyuncağımı gördünüz mü? Hey!
Çok güzelmiş.
Biliyorum. Üstelik sizin bisikletlerden daha hızlı.
Bu doğru değil. Bir scooter bisiklet kadar hızlı değildir.
Sizi nasıl geçtiğimi görmediniz mi?
Biz son hızla gitmiyorduk da ondan.
Aa, isterseniz yarışırız. Bahçenin çevresini ilk dolaşan kazanır.
Pekala. Sen de hakem ol Bobo.
<laughs> Az sonra görürsün.
Üç, iki, bir, başla.
Aa, Lili çok geride kaldı. Onu çok zor görüyorum. Biraz ara verebilirim. Lili'yi geçmek çok kolaymış. Aha, ne kadar güzel bir çiçek. Evet, gidelim. Aa, Aa, Lili gene uzakta kaldı. Kumdan küçük bir kale yapacak kadar zamanım var. İşte böyle bir tane kale. <laughs> Çabuk yine öne geçmeliyim. <laughs> Oho, o kadar hızlıyım ki kaydırakta kayacak kadar zamanım var. <laughs> Lili hala çok gerilerde. Bir daha kayayım ben de. Hey!